Büyükşehir Belediye Başkanımız, il başkanlarımız buradalar. Yine mahkeme başkanlarımız, rektörümüz, bakanlığımızın kıymetli temsilcileri, değerli basın mensuplarımız, sevgili gençler, yine bu yılki aslında Erzurum'u her zaman ilmiyle, bilmiyle önde bildiğimiz Erzurum'un yetiştirdiği evladı Cahit hocamız, onur konuğumuz buradalar. Ve buradaki tüm burada kitap okumak için işte ecdadımızın burada örnekleri, gençleri inşallah geleceğin sultanları, geleceğin alimleri, geleceğin şairleri, yazarları buradalar. Ben tüm Erzurum'u, buradaki kıymetli hanımefendileri, beyefendileri en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Sizlerin vesilesiyle de Türkiye'nin dört bir yanındaki aslında kitap sevgisi olan tüm vatandaşlarımıza, kardeşlerimize buradan selamlarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz ve burada gerçekten muhteşem bir binada, Uluslararası Kongre Merkezimizde kitap severleri buraya davet ediyoruz. Bugün tabii Anadolu'nun tapusu, direnişim ve yine bu noktada milli mücadelenin sembolü Erzurum'umuzdayız. Erzurum'da gönülleri vatan aşkıyla yanan, tarih boyunca defalarca destan yazan şairlerin, yiğitlerin şehrindeyiz ve burada olmaktan da büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Buradan önce Erzurum'un geleceği adına, çocuklarımızın, gençlerimizin geleceği adına şehrimizde gerek temel atma, gerek anahtar teslim törenlerini gerçekleştirdik. Şimdi de kitap fuarında Erzurumlu kardeşlerimiz, dadaşlarımızla birlikteyiz. Bizleri ağırladığı için Erzurum'a, tüm kardeşlerimize teşekkürlerimi sunuyorum. Tabii burada gençlerimiz var. Gençlerimiz, kardeşlerimiz bizim medeniyetimizde kitap demek bilim demektir, ilim demektir, okumak demektir, öğrenmek demektir ki Gönüller Sultanı Yunus Emre şöyle der: İlim, ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir. Sen kendin bilmezsen ya nice okumaktır diyor. Neticede okumamız gerekiyor, öğrenmemiz gerekiyor. Bu yüzden bizler ilmi aslında hakkın ve halkın rızasını kazanmak için öğreniriz. Bunun yanında ilimden maksadımız da aslında kendimizi bilmek, yani hakkı tanımaktır. İnancımıza göre işte Sayın Valimiz de söylediler, ifade ettiler. Bizlere ilk emri oku olmuştur inancımızın da. Çünkü biliyoruz ki okuyan, kitap okuyan, kitapla yetişen nesiller, böyle pırıl pırıl gençlerimiz inşallah gelecek nesillerimiz dolu ve iyi bir geleceğe doğru da koşan insanlar olacaktır. Bizlerin yaptığından daha iyisini, daha güzelini yapacaktır. Çağımız bilgi çağı, bu noktada teknoloji çağı, güç çağıdır ve aslında bunları da yapabilmek için bilgiyi üreten, bilgiye sahip olan bugün aslında tüm dünyaya yön veren ülkelerdir. Biz de hamdolsun ecdadımızla birlikte bilgiyi üretip hep korumuş, hep de geliştirmiş bir nesliyiz. Bu nesillerin inşallah gelecek torunları, evlatları da çok daha iyilerini yapacak. Biz bilgiyle büyümüşüz, güçlenmişiz ve Erzurum'da aslında bunun en net örneklerinden biridir. Osmanlı, Selçuklu mirası Erzurum'umuzda medreseleriyle, hanlarıyla, hamamlarıyla, buradaki alimleriyle aslında tarihte her zaman okumaya, bilme önem vermiş bir şehrimizdir. İşte bu tür organizasyonlar da aslında Erzurum'daki bu okuma alışkanlığını tüm Türkiye'ye inşallah yayacaktır. İlmi öğrenecek ve gelecek nesillere de inşallah aktaracak en güzel örneklerden biri olacaktır. Biliyoruz ki kitaplarda işte bu fuarımızda, bu organizasyonlarda okurlarımızla, yazarlarımızla buluşacaklar. Her gün dolu dolu burada yazarlarımız gelecekler. Bu manada da bu mekan hakikaten tüm altyapıya elverişli bir mekan. İnşallah Erzurum'daki kitap fuarımızda Türkiye'nin kıymetli hocalarını, üniversitelerimizin kıymetli hocalarını, yazarlarını, şairlerini, Erzurum'un yetiştirdiği evlatlarını burada Erzurumlu kardeşlerimizle buluşturacak imza günü ve buluşma günlerindeki söyleşilerle bu topluluk inşallah çok daha büyük bir coşkuyla birleşecek, bütünleşecek. Tabii bu noktada çok güzel bir hikaye var. Bu hikayeyi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Zamanın birinde bir delikanlı gençler, bunu iyi dinleyin.
Annesi yaşlanınca ona ölmeden önce sana bir kitap bırakıyorum evladım. Bu kitaptaki talimatları harfiyen yerine getirirsen zengin olacaksın demiş. Ve aradan yıllar geçmiş, annesi vefat etmiş, delikanlı başlamış kitabı okumaya. Ve kitabın başında şöyle yazıyor hocam: hazineye ulaşmak için sayfaları atlamadan oku. Ve bir sayfa dahi atlarsanız hazineye ulaşamazsınız diye kitabın başında yazıyormuş. Ve tabi kitap okumaya başlamış gencimiz, kitapta Arapça metinler varmış. Genç başkalarının da bu sırrı öğrenmemesi adına, hazineye sahip olmamaları adına korktuğu için hemen metni tercüme ettirmek yerine aslında gitmiş Arapça öğrenmeye başlamış. Ve sonunda Arapça bir metni mükemmel şekilde okuyacak hale gelmiş. Fakat işte kitaba devam ettikçe kitapta farklı dillerle karşılaşmış. İşte Çince devam ediyormuş. Sonra başka lisanlar da yine kitabın içinde varmış. Genç adam azimle, sabırla bu dillerin hepsini teker teker öğrenmiş. Kitabın ilerleyen sayfalarında da hazinenin nasıl idare edileceği tarif ediliyormuş. Buna ilişkin talimatlar varmış. Genç adam bu sefer de gitmiş, iktisat ve ticaret öğrenmiş. Ayrıca hazineyi işte bir kez daha ele geçirdikten sonra dolandırılmamak için de kıymetli şehirlerin, kıymetli değerlerin, yine bu değerlerin korunmasıyla ilgili birçok kitap okumuş, öğrenmiş, araştırmış ve en sonunda çok lisan bilen ve maliyeden iyi anlayan biri olarak şöhreti sultana kadar ulaşmış. Sultanın tabi dikkatini çekince onu devletin genel valisi yapmış Sayın Valim. <laughs> Dolayısıyla sizin dilleri öğrenmeniz gerekiyor, iktisat, maliye. Sonra teknik konuların olduğunu da görmüş ve burada teknik konuları da öğrenmek için işte büyük taş kapılar, taş kütleler nasıl çıkartılır, işte yol yapımında yolları düzenlemek için dolambaçlı yerler nasıl doldurulur ve buna benzer konular anlatılıyormuş. Bu sırları hiç kimseyle paylaşmayı düşünmeden, hiç kimseden yardım almadan böylece bilge bir kişi olmuş. Yani bütün konuları öğrenmiş, araştırmış ve nihayet kültürünü ve bilgisini çok takdir eden sultan onu vezirliğe kadar Sayın Valim yükseltmiş. Tabii genç sonunda son sayfaya gelmiş. Delikanlı son yaprağı çevirmiş ve son cümleyi okumuş.
O da şuymuş: bu alemde bilmekten ve gerçekten daha büyük bir hazine yoktur. Dolayısıyla bilmemiz, öğrenmemiz gerekiyor, okumamız gerekiyor. Bu hikayeden hareketle bugün buraya getirdiğimiz gençlerimiz için tabii ayrı bir parantez açmak istiyoruz. Gençler, Türkiye'nin aydınlık yarınları sizlersiniz. Bu milletin 1000 yıllık hayallerine bizleri ulaştıracak olan yine siz değerli gençlerimizsiniz. Şunu asla unutmayın, bu milletin bir hedefi, bir hayali var. O hedefi sizler omuzlarınızda yükselteceksiniz ve sizler Yunus'un diliyle seslenen, Mevlana'nın gönlüyle bakan, Fatih'in cesaretiyle cesaretlendiren Anadolu'nun kıymetli evlatlarısınız. Ve bu evlatlarımız inşallah çağ açıp çağ kapatan, tüm insanlığa umut olan bu milleti tekrar dünyada söz sahibi yapacak olan sizlersiniz. Bu genç neslimiz. Ben bu noktada Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye'de, ülkemizde hiçbir şey eskisi gibi olmayacak demişti biliyorsunuz. Ve o gün, o tarihten sonra da Türkiye'de hiçbir şey eskisi gibi olmadı ve adeta Türkiye'miz, ülkemiz çağ atladı. İnşallah sizler de bu kalkınmayı çok daha yüksek noktalara taşıyacaksınız ve Büyük Türkiye yürüyüşünde öncü rol üstleneceksiniz. Sizler bizlerden daha özgüvenli bir nesilsiniz. Çünkü bugün sizin söz sahibi olduğu ülkenizin şerefli vatandaşlarısınız ve bizlerin aslında atalarımızın, ecdadımızın el yordamıyla yaptıklarını sizler teknolojiyle, yapay zekayla yapacaksınız. Dedelerinizin okla, yayla yaptıklarını sizler İHA'larla, SİHA'larla yapacaksınız ve dünyayı kendinize hayran bırakacaksınız. Geleceğin kentlerini, akıllı şehirlerini sizler kuracaksınız. Ve iklim değişikliğiyle mücadelede en öncü rolü yine kıymetli gençlerimiz üstlenecekler. Çarşılarıyla, camileriyle, hanlarıyla, hamamlarıyla sizler bizden daha iyi işte fuar merkezlerini, okulları, hastaneleri yapacaksınız ve bu cennet vatanın taşını, toprağını, havasını, suyunu, tüm servetini sizler muhafaza edeceksiniz ve inşallah bizi muasır medeniyetler seviyesine çıkarıp dünyada her konuda söz sahibi olan Her konuda fikri olan, ilmi olan, bilmi olan gençler olacaksınız. Ve ben bu vesileyle bu fuarı çok çok önemsiyorum. Bu fuarda emeği geçen Büyükşehir Belediye'mize, yine fuarın yürütücülüğünü yapan işletmeci MNG firmamıza, kıymetli CEO'suna, buradaki bu fuara sahip olan bakanımıza, milletvekillerimize, teşkilatımıza çok teşekkür ediyorum ve kitap fuarımızın Erzurum için, bölgemiz için, milletimiz için hayırlı olmasını diliyorum. Sizleri bir kez daha sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum.